Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu neydi? Ee, arkadaşlar şöyle bir marker kalemlerim vardı. Kaçlıydı ya? yirmi dörtlüydü herhalde ya. Kutusunun ağzını kapattım. Bu onun kutusu ve anne benim çöp kutumu attı. Ben de bunu çöp kutusu yapıyordum. Bakın şöyle bir şey oldu. Küçük minik tatlış. Ay elimi de aldı yedi. Şöyle bunları kaplıyorum. Bakın şöyle kaplıyorum. Kapağını kaplayacağım şimdi. Gövdesini kapladım. Ama önce açacağız.
Nasıl açacağız?
Kızım açılır.
Onlara asla vuramazsınız. Onlara asla vuramazsınız. Onlara asla vuramazsınız.
Kestim şöyle. Kafasını ölçerek kestim. Neyse onu yaparız. Çift taraflı bant haline getiriyorum.
Aa!
Normal şartına.
Ah!
Ne oldu?
Düştüm. Ayağım acıdı da. O yüzden.
Ela'yı gördünüz mü?
Buradayım.
Anne. Şöyle tekrar yapıyorum. Üstünü bantladım. Allah! Kamera düştü. Ben bir ayakta dur. Heh.
Eve geldim.
Aldı.
Bugün biliyorsunuz ki Ramazan'ın ilk günü, ilk öğlesi. Ben daha yeni kalktım. Sesimden de anlarsınız. Ve ben sahura kalktığımda böyle bomba gibiydim ama öyle de kalktım. Şimdi şuralara dikkat ederek sesime bir şey oldu.
Yap. Ne abla yapsana.
Ay dur dur yapışma.
Ay dur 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 yapışmıyor.
Bugün bir play oynarız. Ne?